Merhaba dostlarım, yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Üç arkadaş, Aykut, Burak ve Cem, macera dolu bir hafta sonu geçirmek için karla kaplı dağların tepesindeki ormana kamp yapmaya gittiler. Şehir hayatının stresinden uzaklaşmak, doğayla iç içe olmak ve biraz da adrenalin yaşamak istiyorlardı. Aykut, grubun lideri ve en deneyimli olanıydı. Kamp malzemelerini kontrol etti, yiyecek ve içecekleri ayarladı. Burak, teknoloji meraklısıydı ve yanına bolca fotoğraf makinesi ve drone aldı. Cem ise grubun en heyecanlısıydı. Sürekli olarak macera hikayeleri anlatıyordu. Yolculuk, karlı yollarda oldukça zorlu geçti. Ancak manzara o kadar büyüleyiciydi ki, tüm zorlukları unutturdular. Ormana vardıklarında, kamp yapacakları en uygun yeri bulmak için biraz keşif yaptılar. Güneş batmadan önce kampı kurmayı başardılar. Ateşi yaktılar, çadırları kurdular ve akşam yemeği için hazırlık yaptılar. Hava karardığında, yıldızlar gökyüzünü aydınlatıyordu. Ateşin etrafında oturup sohbet ettiler, macera hikayeleri anlattılar ve gelecekteki planlarını konuştular. Gece olduğunda, soğuk bastırmaya başladı. Ateşi canlı tutmak için sürekli odun atmaları gerekti. Bir ara, ormanın derinliklerinden gelen tuhaf sesler duydular. Önce kurt uluması sandılar. Ancak sesler gittikçe garipleşmeye başladı. Sesler, sanki birileri ağaçların arasında yürüyormuş gibiydi. Ancak leriyle etrafa baktıklarında kimseyi göremediler. Sesler bir süre sonra kesildi. Ancak bu durum onları tedirgin etmişti. Gece boyunca uyumaya çalıştılar. Ancak her ses onları ürkütüyordu. Özellikle Aykut, bir tuhaflık olduğunu seziyordu. Daha önce de bu ormanda kamp yapmıştı. Ancak böyle sesler duymamıştı. Sabah olduğunda, güneş doğmuş ve her yer aydınlanmıştı. Ancak geceki seslerin etkisi hala üzerlerindeydi. Kahvaltı yaptıktan sonra, seslerin geldiği yöne doğru keşif yapmaya karar verdiler. Ağaçların arasında yürürken, ayak izlerini takip ettiler. Ancak izler bir süre sonra kayboldu. Sanki birileri, izlerini silmiş gibiydi. Bu durum onları daha da şaşırttı. Daha dikkatli arama yapmaya başladıklarında, bir ağacın altında gizlenmiş bir kulübe buldular. Kulübe, eski ve terk edilmiş gibiydi. Ancak etrafında taze ayak izleri vardı. Aykut, kapıyı bir şekilde araladı. İçeride, ürkütücü bir vardı. Duvarlarda tuhaf çizimler vardı ve yerde bir takım kemikler vardı. O an, kulübenin arkasından gelen bir gölge gördüler. Gölge, çok büyüktü ve ürkütücü görünüyordu. Aykut, arkadaşlarına dönerek kaçmalarını söyledi. Hızla kulübeden çıktılar ve ormanın derinliklerine doğru koşmaya başladılar.
Arkalarından gelen gölgeyi duyuyorlardı. Bir süre sonra kamp yaptıkları yere geldiler. Hemen çadırları topladılar ve malzemeleri arabaya yüklediler. O kadar hızlı hareket ediyorlardı ki, sanki birileri onları kovalıyordu. Arabaya bindiler ve hızla uzaklaştılar. Araba hızla uzaklaşırken, Aykut sürekli arkalarına bakıyordu. Gölgeyi bir daha görmemişti ama içindeki korku geçmiyordu. Burak ve Cem de çok korkmuşlardı. Kimse konuşmuyordu. Sadece arabanın motor sesi ve lastiklerin yolda çıkardığı ses duyuluyordu. Şehre vardıklarında Aykut doğruca bir polis merkezine gitti. Olayı polise anlattılar. Ancak polisler onlara pek inanmadı. Kulübenin yerini tarif ettiler. Ancak polisler ormana gittiklerinde hiçbir şey bulamadılar. Kulübe yok olmuştu. Sanki hiç var olmamış gibiydi. Eve döndüklerinde Aykut bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Bu olayın peşini bırakmaya niyeti yoktu. Ertesi gün, Burak'la birlikte kampa gittikleri ormana tekrar gittiler. Kulübenin olduğu yeri bulmaya çalıştılar. Ancak her yer karla kaplıydı ve izler çoktan silinmişti. Ancak, kulübenin olduğu yere yakın bir ağacın kovuğunda bir not buldular. Notta, tuhaf semboller ve yazılar vardı. Aykut, bu sembollerin ne anlama geldiğini çözmek için araştırmaya başladı. Karanlık sırlar ve kehanet. Aykut, nottaki sembollerin eski bir kehanete ait olduğunu öğrendi. Kehanete göre, bu ormanda yaşayan kötü bir ruh vardı ve bu ruh, insanları ele geçirip karanlık amaçları için kullanıyordu. Aykut, bu kehanetin doğru olup olmadığını bilmiyordu ama içindeki merak duygusu onu daha da araştırmaya itiyordu. Burak ve Cem de ona yardım etmeye karar verdiler. Birlikte, ormanın tarihi hakkında bilgi topladılar ve eski kayıtları incelediler. Araştırmaları sonucunda, ormanda daha önce de benzer olayların yaşandığını öğrendiler. İnsanlar, ormana girdikten sonra kaybolmuş veya tuhaf davranışlar sergilemeye başlamıştı. Aykut, bu durumun sebebini öğrenmek ve ormanı bu kötü ruhtan kurtarmak için bir plan yaptı. Burak ve Cem de ona destek oldular. Birlikte, gerekli malzemeleri hazırladılar ve tekrar ormana gittiler. Ormana vardıklarında, Aykut nottaki sembolleri takip ederek kulübenin yerini buldu. Kulübe, bu sefer farklı bir yerdeydi ve daha da ürkütücü görünüyordu. İçeri girdiklerinde, kötü ruhla karşılaştılar. Ruh, çok güçlüydü ve onlara saldırmaya başladı. Ancak Aykut, kehanetteki bilgileri kullanarak ruhu zayıflatmayı başardı. Burak ve Cem de ona yardım ederek ruhu etkisiz hale getirdiler. Aykut, Burak ve Cem, kötü ruhu etkisiz hale getirdikten sonra, ormanın derinliklerindeki bir mağarada saklanmış eski bir günlük buldular. Günlükte, ormanın tarihi ve burada yaşayan insanların yaşadığı olaylar anlatılıyordu.
Günlükte yazılanlara göre, bu orman, yüzyıllar önce lanetlenmişti. Ormanda yaşayan insanlar, doğaya saygısızlık etmiş ve tanrıları kızdırmıştı. Tanrılar, ormana kötü bir ruh göndermiş ve bu ruh, insanları cezalandırmaya başlamıştı. Günlükte, kehanetin sırrı da yazılıydı. Kehanete göre, bu ruhu yok etmek için, ormanın en derin noktasında bulunan kutsal bir taşın kırılması gerekiyordu. Aykut, Burak ve Cem, kutsal taşı bulmak için yola çıktılar. Ormanın derinliklerinde uzun bir yolculuk yaptılar. Birçok zorlukla karşılaştılar, ancak pes etmediler. Sonunda, kutsal taşı buldular. Taş, büyük ve parlaktı. Aykut, taşı kırmak için özel bir çekici kullandı. Taş kırıldığında, ormanda büyük bir enerji patlaması oldu. Kötü ruh, bu patlamayla birlikte yok oldu. Orman, lanetten kurtulmuştu. Aykut, Burak ve Cem, büyük bir sevinç yaşadılar. Orman artık güvenliydi. İnsanlar, tekrar buraya gelip kamp yapabilir, doğayla iç içe vakit geçirebilirdi. Aykut, Burak ve Cem, bu olaydan sonra daha da yakın arkadaş oldular. Birlikte, doğayı korumak için çalışmaya devam ettiler. Hikaye bu kadar arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim, sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.